HİFA HATUN ve Hazreti Suheyb'in evlilik hikayesi. HİFA HATUN Medine'nin en güzel kadınlarındandır. Öylesine sıcakkanlı ve öylesine samimidir ki kadınlar onu canları gibi severler. Oğlu, abisi, erkek kardeşi olanlar onunla akraba olmaya kalkarlar. Hatta bazıları beylerine ister. Onu ciddi ciddi sıkıştırırlar. Araya hatırlıları koyup izdivaç teklif ederler. HİFA HATUN methi hızla yayılır ve çok uzaklara gider. Bırakın hekimleri, tüccarları, vezirleri, sultanlar sıraya girer. Ancak o Neccaşi gibi büyük bir imparatoru bile reddeder. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını diler. Ama taliplilerin ardı arkası kesilmez. Kimi ayaklarına halılar serer, kimi cevahirler döker. Yüz kızıl tüylü deveyi getirip kapısına bağlayanları mı sorarsınız, yoksa saray anahtarlarını önüne atanları mı? HİFA HATUN bütün bunlara dönüp bakmaz bile. Efendimizin huzuruna çıkıp, "Ey Allah'ın Resulü, beni cennete götürecek bir şeyler öğret" der. Doğrusu o Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gündüzleri oruç tut ya da geceleri namaz kıl gibi tavsiyelerde bulunacağını sanır ama server-i kainat önce evlenmen lazım. Zira bununla dininin yarısını emniyete alırsın buyururlar. HİFA büyük bir teslimiyetle boynunu büker ve der ki, siz kimi münasip görürseniz ben ona razıyım der. Malum o sıradan bir hanım değildir ve onu nikahına alacak erkeğin de özel olması gerekir. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kimseye ümit verir ne de kimsenin ümidini kırar. Her zamanki gibi basit ve pratik bir çözüm bulur. Yarın sabah mescide ilk gelenle evlen diye buyururlar. Bu teklif herkesin hoşuna gider. Talipler erken kalkmak için tedbirler düşünür, kendilerince hazırlıklar yaparlar. Bu haberi elbette Hazreti SUHEYB de duyar ama dikkate almaz. Zira o fakir ve kimsesiz biridir. Evi yurdu yoktur ve karnını da zor doyurur. Kah ağaç altlarında uzanır, kah ise mescit gölgelerinde kıvrılır yatar. Uzun boyuna rağmen o kadar zayıftır ki rüzgar sert esse ayaklarını yerden kaldırır.
Ama bakın şu işe ki o gece Allahu Teala bütün sahabelere derin bir uyku verir. Hifa Hatun'un talipleri gözlerine uyku çöken ağırlığa yenilirler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi imsak sökerken mescide gelir ve büyük bir merakla talihli sahabeyi bekler. Nitekim mescidin eşiğinde bir gölge uzar ve bu Suheyb içeri girer. Resulullah Efendimiz namazdan sonra Hifa Hatun'u çağırıp neticeyi bildirir. Hazreti Hifa büyük bir teslimiyetle kabul eder. Efendimiz güzel bir hutbe okur ve nikah akitlerini yaparlar. Sonra şanslı sahabeye döner der ki, Ey Suheyb, şimdi hanımına bir hediye al ve tut elinden evine götür buyururlar. Suheyb radıyallahu anh ellerini çaresizlikle iki yana açar. İyi ama benim ne bir dirhem gümüşüm ne de sığınacak bir evim var der. Hifa Hatun kocasının boynunu büktürmez. Ona içinde on bin dirhem gümüş olan süslü bir heybe gönderir ve filanca yerdeki köşkümü de sana hediye ettim der. Alemlerin efendisi çok hislenir bu duruma. Onlara hayır dualar eder. Suheyb o gün Medine sokaklarında dolanır durur. Akşama doğru utana sıkıla konağa sokulur. Kendisi için hazırlanan muhteşem sofradan ya bir ya da iki hurma alır ve der ki, Ya Hifa, biliyorum sen benim için bulunmaz bir nimetsin. Ben ise senin için sadece mihnetim. Ben şükretsem gerek, sen ise sabretsen gerek. İster misin şu geceyi taat ve ibadetle geçirelim? Zira Resulullah Efendimiz cennette yüksek bir çardak vardır. Orada yalnız şükredenlerle sabredenler otururlar buyurdular der ve öyle de yaparlar. Seccadelerini gözyaşları ile ıslatır, kalplerini zikir ile aydınlatırlar. Cebrail aleyhisselam olup biteni Efendimiz'e anlatır ve onları Allahu Teala'nın cenneti ve cemaliyle müjdeler. Ertesi sabah namazdan sonra Efendimiz Suheyb'i yanlarına oturtturur. Ya Suheyb, geceki halini sen mi anlatırsın yoksa ben mi anlatayım diye buyururlar.
Ya Suheyb, geceki halini sen mi anlatırsın yoksa ben mi anlatayım diye buyururlar.
Suheyb gözlerini kucağına indirir, zor duyulan bir sesle Allah'ın Resulü en iyisini bilir cevabını verir. Efendimiz onlara ne mutlu size, ikiniz de cennetliksiniz. Allahu Teala'yı göreceksiniz buyururlar. Suheyb derhal seccadeye kapanır ve der ki, Ya Rabbi, beni mağfiret ettin, günahlara bulaştırmadan canımı al diye niyazda bulunur. Allahu Teala bu yanık duayı kabul eder. Suheyb seccadede kala kalır. Mescitte bulunanlar ağlamakta olurlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size daha şaşılacak bir şey söyleyeyim mi der. Şu anda HİFA Hatun da ruhunu Hakk'a teslim etti buyururlar.
Şu anda HİFA Hatun da ruhunu Hakka teslim etti buyururlar.
Namazlarını yüzü suyu hürmetine yaratıldığımız o yüce server kıldırır. İkisini de yan yana toprağa bırakırlar. Baş uçlarına küçük bir tahta çakar, birine şükredenlerden Suheyb, öbürüne ise sabredenlerden Hifa yazdırırlar. Radiyallahu anha. Allah her ikisinden de razı olsun. Rabbim hepimize Hifa Hatun'la Hazreti Suheyb'in cennetle müjdelendiği gibi manevi olarak da müjdelenmeyi nasip etsin. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.